Merhaba benim kıymetli seyircilerim. Bugün çok heyecanlı bir gündeyiz. Efendim sizlerin desteğiyle, katkısıyla, gayretiyle 1 milyon hedefimize ulaştık. Rabbimize hamdü senalar olsun. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Bu başarı sizlerin başarısı. Hep birlikte koymuş olduğumuz hedefe ulaştık. Elhamdülillah. Rabbimize ne kadar şükretsek, hamd etsek azdır kıymetli seyircilerim. Oktay Usta'nın elinde 1 milyon pastası sizler için hazırlandı. Efendim pastamızı görüyoruz. Bu pastanın şimdi yapımını birlikte geçiyoruz. Pastanın mumunu üflüyorum ve çalışmaya başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili seyircilerim, heyecanlıyız çünkü 1 milyona girdik. 1 milyon pastasını hazırlıyoruz. Efendim pastamızda kek, krema ve süs malzemelerinden oluşuyor. Önce kekiyle başlayacağız. 4 yumurtayla, 4 yumurtayı 1 su bardağı şekerle birlikte köpürtüyorum. Un, kakao, vanilya, kabartma tozu ve kreması. Detaylarıyla devam edeceğim. Lütfen videoyu sonuna kadar takip edin kıymetli seyircilerim. Hemen yumurtaları kırmaya başlıyorum. Oda ısısında 4 yumurta, 1 su bardağı şekerle birlikte sevgiyle köpürtülüyor. Heyecanlı ve mutlu gündeyiz. Kıymetli seyircilerim, şu anda 3 dakika mikserin en yüksek devirinde yumurta ve şeker birlikte köpürtüldü. Şimdi buraya yarım çay bardağından az, bir parmak mesafesinde su veriyorum. Su neden veriyoruz? Nem yapsın içerisinde diye. 2 çorba kaşığı kakao. Kakaolu bir kek olacak içerisinde. Su, kakao, yumurta, şeker. Şimdi karışır mısın canım? Karışıyorlar ve karıştı. Hemen buranın üzerine şimdi kıymetli seyircilerim 6 çorba kaşığı tepeleme dolu un veriyorum. Bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu. Onu da verdikten sonra 24 santim çapında pasta kekin kalıbını yağlı kağıdıyla kapladım kıymetli seyircilerim. Önceden ısıtılmış 170 derece fırının orta katın bir altında pişireceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili seyircilerim, pastamızın keki fırında pişiyor. Kakaolu bir kek, 1 milyon pastası hazırlıyoruz. 1 litre soğuk sütü tencerenin içerisine alıyorum. Aynı zamanda bir bardak da şeker ekliyorum. Şeker, süt, vanilya, un ve mısır nişastasını hepsini tencereye alıyorum. Ocağımızın ateşini yakıyorum. Çırpma teliyle karıştırarak 3 çorba kaşığı tepeleme dolu un, 1 kaşık mısır nişastası.
Kremamız pişti. 1 litre süt, 1 su bardağı şeker, 3 çorba kaşığı tepeleme un, 1 kaşık mısır nişastası, 1 paket vanilya. Sevgili seyircilerim, bakın kıvamı görüyor musunuz? Bakın işte kıvam böyle olacak. Hafif böyle uzaması gerekiyor. Ocağın ateşini kapatıyorum ve kıymetli seyircilerim göremedik demişsiniz. Hay hay. Hemen tekrar kaldır aşçım. Bakın görüyor musunuz? İşte kıvam bu. Böyle kıvama gelmesi gerekiyor kıymetli seyircilerim. 1 çorba kaşığı tereyağı veriyorum. Kremanın içerisine hiç yumurta koymadım. Ocağın ateşini kapattım. Tereyağını eridikten sonra mikserle 3 dakika çalışacağım. Sıcak sıcak. Sonra kapatıyorum mikseri. Tamamen soğuyor. Bir kere daha çalıştırıyorum. Tam böyle orijinal pastane kreması çıkıyor ortaya. 1 milyon pastamızın keki fırından geliyor kıymetli seyircilerim. Canım gelir misin? Kakaolu bir pasta keki olacak. Sevgiyle pişirilmiş. Kontrol ediyorum. Hemen saatime bakıyorum. 25-26 dakika oldu kıymetli seyircilerim. Alt üst pişirme ayarında çok güzel, gayet güzel pişmiş. Şimdi göremiyoruz diyeceksiniz. Haklısınız. Hemen şöyle kağıdını indiriyorum. Pastamızın kekini yine göremediniz. Haklısınız. B planına geçiyorum ve şöyle dikiyorum ve pasta kekimizi görüyoruz. Şimdi çemberinden ayıracağım. Soğutuyorum. Kremamız da gayet güzel şu anda kıvamını almış. Bakın bir tur çalıştırdım 3 dakika. Bekletiyorum. Arada bir karıştırıyorum. Tam soğuyunca, buz gibi olunca bir kere daha çalıştıracağım. Gerçek bir krema çıkacak. Pasta kekimiz soğudu kıymetli seyircilerim. Bakın görüyoruz. Her açıdan görelim. Ve şimdi bu pasta kekini 3'e keseceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Heyecanlıyız. Sevgiyle kesiyoruz. Bu bıçak kesmedi. Özür dilerim. Başka bıçak bulup geliyorum. Canım benim neredesin? Daha keskin bir bıçak bulmalıyım. <laughs> Çünkü uç kısmı sivri olmadığı için pasta kekini kesmedi. Oktay Usta heyecanlı 1 milyon pastasını hazırlıyor efendim. Bu pastayı sizler için hazırlıyorum kıymetli seyircilerim. Bu başarı sizin başarınız. Evet efendim, sizin için açıyorum. Sevgiyle. Oo, çok güzel olmuş kakaolu pasta kekimiz. Bu birinci kat. Hemen bir kat daha keseceğim. Kestikten sonra kıymetli seyircilerim kremamız soğudu. Soğumuş olan kremayı bir kez daha çalıştıracağım. Tam pastane kremasına dönüştüreceğim kıymetli seyircilerim. Pastayı kesiyorum, kremayı çalıştırıyorum. Pastayı kat kat doldurma bölümü. Krema ve içine muz dolduracağım.
Kıymetli seyircilerim, pastamızda şimdi iki kat arasına muz kremasını koydum. Taze kek olduğu için ıslatmaya gerek duymadım. İsterseniz şerbetle de yumuşatmak mümkün ya da süt ile de ıslatabilirsiniz. Böyle kremayı çok kenarlara yayvan koymayın. Üstüne şöyle keki bastırdığımızda hem bütünleşmesine yardımcı oluyor. Düzgün bir şekilde şimdi bastırıyorum, düzlüyorum burayı. Bu sayede kenarlara doğru, kalıba doğru ilerlemiş olacaklar kıymetli seyircilerim. Şimdi hemen buraya bir kaşık kadar, yani bir iki kaşık burada kremadan ayırdım. Üzerine de sürmek istiyorum. Bol kremalı 1 milyon pastası. Sizler için efendim içine fındık, fıstık, çikolata atmak mümkün kıymetli seyircilerim. Ama ben sadece krema ve muz olsun istedim. Üzerinde meyvelerle süsleyeceğiz. Şimdi kremayı da veriyorum, sürüyorum. Bu pasta böyle kalıbında 1-2 saat buzdolabında beklesin. Bütünleşsin kıymetli seyircilerim. Ondan sonra üzerinin süsleme bölümüne geçeceğiz inşallah. 2 saat buzdolabında bekledi. Pastamızı şimdi çemberinden artık çıkarma vakti geldi. Canım sevgiyle ayrılır mısın? Pişirmiş olduğumuz çemberin içerisine tekrardan geri aldık kıymetli seyircilerim. İçinde muz, bol krema, pastacı kreması ile doldurulmuş olan pastamız. Evet efendim. Şu anda çemberinden ayrıldı. Gayet güzel oldu. Bereketli bu pasta. 16 kişilik bir pasta. Efendim çilekli şantiyi köpürttüm kıymetli seyircilerim. Şimdi önce yanlarını bir şanti ile sıvamamız gerekiyor. Canım şöyle sıkıyoruz. Kıymetli seyircilerim her yerine gelecek şekilde. Ondan sonra önce yanlarını sıvadıktan sonra kıymetli seyircilerim üzerini düzeltiyoruz. Böyle pembiş bir pasta olacak. 1 milyon pastamız pembe olsun istedim kıymetli seyircilerim. Evet efendim, önce kenarlarını sıvıyorum. Ondan sonra yanlarını ve süslemelerini devam ettiriyorum kıymetli seyircilerim. Şantiyle devam ediyorum yanlarına. Sevgili seyircilerim, 1 milyon pastamızı tamamlamak üzereyiz. Muzlu, efendim özel kremalı, üzeri meyveli güzel bir pasta oldu. Frambuaz, çilek, yaban mersini, efendim güzel böyle Oreo'lardan da koydum. Şimdi çileklerden de hemen şuraları tamamlıyorum pastamızı. Eldeki ve evdeki imkanlara göre her zaman tarifler hazırlamak önemlidir kıymetli seyircilerim. Bütçenizi zorlamadan tarifleri neticelendirmek lazım.
Allah'ımıza sonsuz şükürler olsun. Çıkmış olduğumuz bu güzel yolculukta hedefimizi koymuştuk 1 milyona ulaşmak için. Sizler çok destek oldunuz, gayret gösterdiniz. 1 milyona ulaştık elhamdülillah. Pastamızın şimdi üzerinin mum yakma bölümüne geleceğim. 1 milyona bir tane mum yakalım üzerine. Hemen canım benim gelir misin? Şurada ocaktan bir yardım alayım. Evet. Evet. Efendim şimdi 1 milyondan sonra hedefimizi yeni bir hedef daha koymamız lazım. Gümüşten başladık. Altın, altından sonra Rabbim nasip ederse hep birlikte efendim elmas ödülüne doğru ilerleyeceğiz. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun kıymetli seyircilerim. Sofralarınızda güzel lezzetler, iyi insanlar olsun. Eviniz huzur, huzur ile dolsun inşallah. Kalın sağlıcakla, lezzetler gelmeye devam edecek. Desteğiniz için ne kadar teşekkür etsem azdır. Rabbim hepinizden razı olsun. Allah'a ısmarladık efendim.